Hoş geldiniz. Bugün benim için biraz böyle buruk, aynı zamanda duygusal bir şey yapacağım. Ben şu anda Ordu'dayım. Ordu benim öğrenci şehrim. Ve ben burada bu evde e, öğrencilik hayatımın çoğunu geçirdim. Toplam üç yıl geçirdim. Ve şimdi taşınmak için buraya geri döndüm. E, derslerim neredeyse bitti. Ve bir dahaki gelişim sınavlara olacak. Sadece birkaç gün kalıp artık tamamen anahtarı teslim edip gideceğim. Bugün buraya gelme sebebim eşyalarımı toplamak ve eşyalarımı toplamadan önce de size evimi göstermek istedim. Bana da çok güzel bir anı kalmasını istedim. Çünkü dediğim gibi öğrencilik hayatımın çoğu burada geçti. Benim küçük bir evim var. bir artı bir öğrenci evi. Beraber gezelim. Ben eşyalarımı toplamadan önce son bir kez eşyalı haliyle ben de göreyim, siz de görün istedim. Şöyle başlamak istiyorum. Burası şu anda bulunduğum yer benim evimin yüzde yetmişini, zaman dilimimin yüzde yetmişini burada geçiriyorum ben. Burası böyle arkamda bir koltuk var, masam var, çalışma masam, oyun oynadığım masa. Her şeyi bu masada yaptım. Yemeğimi burada yedim, oyunlarımı burada oynadım, oturmamı burada yaptım. Ya her şeyim, aklınıza gelebilecek, masada yapılabilecek her şeyi ben burada yaptım. Zaten laptopum açık, bir yandan ödev yapıyordum. Bu şu an sizin bulunduğunuz yerde benim mutfağım. Tezgahın üstünden, tezgahın üstüne koydum tripodu. Buradan bağlanıyorum size. Elimde gezdireceğim biraz evi. Daha detaylı şey yapacağım. Bu oda dışında iki odam daha var. Küçük bir banyom var. Banyomun karşısında hemen yatak odam var. Oralara da gideceğiz şimdi. Tekrardan hoş geldiniz. Kanalım yavaş yavaş büyümeye başladı. Bundan önce çektiğim videolara da bakabilirsiniz. Ee, bu videoyu beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Gerçekten çünkü üç aydır bu kanaldayım ve üç aydır her hafta bazen bir, bazen iki içerik atıyorum bu kanala. Emek verdiğim bir kanal burası benim. Sevdiğim şeyleri sizinle paylaştım. Fazla fazla içerik, fazla fazla çeşitlilik olan bir kanal. Hadi ilk bu odadan başlayalım. Bu alan az önce bahsettiğim gibi benim çoğu işimi yaptığım alan. Oturduğum, ödev yaptığım, oyun oynadığım, her şeyi yaptığım alan burası. Bu koltuk, bu masam, işte laptopum falan var şu an masanın üzerinde. Ondan sonra koltuğun arkasında hemen bir kaloriferim var. Var. Michael Schumacher. <laughs> Formula bir takip ettiğimi bazı kullanıcılar biliyor burada. Umarım şu an gözüküyorumdur. Bazı kullanıcılar biliyor burada. Ee, benim en sevdiğim Formula bir pilotu ve bana Formula biri sevdiren kişi Michael Schumacher'ın burada bir tablosu var. Ondan sonra burada e, spor matım var, yoga matım var. Genelde spor yapıyorum çünkü ve o matta yapıyorum. İşte doğalgaz, yanımda hemen bir pencere var. Pencerenin önünde şöyle çevireceğim.
Pencerenin önünde hemen şurada bir koltuğum var. Burada açıkçası oturmuyorum. Burada genelde eşyalarımı falan koyuyorum ya da işte yemek yapıyorsam böyle hafif bazen dinlenmek için oturuyorum. Aslında çok kullanmıyorum. Burada benim, bunu birazdan daha detay değineceğim ama figürlerimi koyduğum bir e, televizyon ünitesi var. Televizyon altlığı var. Televizyon altlığı ben bu eve ilk geldiğimde yoktu arkadaşlar. E, onu ben bizim evden, aile evinde yaşadığım zamanlardan getirdim. Çünkü ben figür sergilemeyi çok seviyorum. Figürlerimi çok seviyorum. Şu anda orada yüzde yirmi beş belki vardır figürlerimin ve kitaplarımın. Ama e, ondan önce vardı. Ben yavaş yavaş taşıdım onları bir anda çok fazla yük olmasın diye. O yüzden ben bu koltuk oradayken onu oraya koymak için bu koltuğu buraya aldım. E, buraya alma sebeplerimden biri de şu oldu. Benim maalesef perdem çok kısa ve perdem çok kısa olduğu için de evimin içi çok gözüküyordu. Hani sabahları hiçbir sıkıntı yok ama akşamları hani burada rahat rahat oturuyorum, şey yapıyorum, yemek yapıyorum. Direkt evimin içi gözüküyordu. Evler çok yakın burada birbirine. O yüzden dedim ki bunu buraya koyayım. Hem e, o hani rahatsızlık hissi gitsin benden, hem de koyabileceğim en mantıklı yer burayı buldum. E, şuradan devam edelim. Burada reklam değildir, sponsorluk değildir. Burada görmüş olduğunuz gibi bir televizyonum var ama şu an kapatacağım onu. Televizyon izleme kültürüm o kadar yok ama sinema ve televizyon okuyorum. O yüzden bazen burada otururken, iş yaparken, yemek yerken televizyon açıyorum. Ama genelde yanımda küçük bir sandalye var. E, laptopumu bağlıyorum ve genelde anime ya da normal Netflix ya da Disney Plus'tan dizilerimi izliyorum bu televizyonda. Onun dışında hemen bu televizyonun altında dediğim gibi figürlerim var. Onları da bir göstereyim size yakından. Figürlerim burada arkadaşlar. Tozunun kusuruna bakmayın. Yani üç hafta üstüne eve girdim. Hemen toparlanmadan önce size çekmek istediğim için e, biraz tozlu. Genelde Harry Potter, Demon Slayer, işte arabalar, e, bir tane Android'imi bırakmıştım burada. Attack on Titan, Eren, işte dediğim gibi Harry Potter, oyuncak hikayesi, Marvel figürlerimin olduğu, küçük figürlerimin olduğu bir figür koleksiyonum. Altında da hemen kitaplarım var işte. Yüzüklerin Efendisi, J R R Tolkien'in kitapları. Ben bunları okudum ama ben bunları yanımda taşıyorum arkadaşlar. Çünkü benim en sevdiğim kitap serisi olduğu için nereye gidersem gideyim yanıma alıyorum. Burada iki tane bardak altlığım var. İki tane Formula bir arabam var. Bunları, bu arabaları üç sene önce halam benim doğum günümde çok güzel bir pasta e, hazırlamıştı. Onun da fotoğrafını koyayım. Onun üstünden aldım. Hatıra olarak kalsın diye hem de Formula bir küçük şeyle arabaları olduğu için almak istedim. Yanında bardak altlıklarım ve e, My Hero Academy'nin iki tane karakterinin olduğu küçük standım var arkadaşlar. Burada da işte spor dumbbelllarım var. E, kol çalışıyorum bazen. Burada küçük bir masam var arkadaşlar. Ben bu masayı bilerek seçtim. Çünkü altında benim e, evde koyabileceğim çok fazla dolapta yer olmadığı için altına böyle genelde günlük yaptığım işte makyaj malzemelerimi, birkaç tane defterimi falan koyuyorum.
Standım var işte, gelen misafirler ya da benim eskiden götürmediğim ayakkabıları buraya koyuyordum. Evin içinde boş yere işte yerde kir, pas, toz tutmasın diye buraya koyuyorum. Çok uygun almıştım zaten bunu da. Burası zaten direkt kapım. Buradan giriyorum eve. Mutfağım genel olarak böyle arkadaşlar. Burada kahve makinem var. Kettle'ım var. Ee, burada şu an daha yeni yıkadığım işte tabaklarım, çatallarım var. Burası da böyle baharatlarım, tuzluklarım, ocağımın ve fırınımın olduğu kısım. Yani bu oda arkadaşlar genel olarak böyle. Şu an bir arkadaşım bana yardım etmediği için videoda hani sürekli elimde taşımak zorundayım sizi, kusura bakmayın. Şurada benim evimin en sevdiğim parçalarından biri Fernando Alonso'nun çerçevesi var. Ben onu duvara astım. E, buralar da aslında doluydu. Marvel posterlerim falan vardı, hatta yerleri gözüküyor ama çıkardım. Şu anda sadece bu çerçevem var duvarda. Bir de bu Spider-Man posterim var. Diğerlerini çıkardım. Dediğim gibi bu oda e, böyle küçük ama benim çok sevdiğim, yani bana üç yıl boyunca yetmiş ki bence bir kişi için gayet ideal bir boyutta bir oda. E, bana gayet yeten, üç yılımı burada geçirdiğim, çok keyifli anlar yaşadığım, e, bazen çok stres ve bunalım yaşadığım açıkçası. Çünkü tek yaşamak biraz arkadaşlar şey hissettiriyor insana. Evet, çok güzel. Gerçekten çok güzel bir duygu ama bazen böyle ev üstünüze geliyormuş gibi hissediyorsunuz. Çünkü o dersten çıkmanın verdiği yoğunluk, vize haftası, hani bazen şey oluyordum gerçekten, içimin bunaldığını, e, ailemi, Trabzon'daki arkadaşlarımı özlediğim zamanlar tabii ki oldu. Ve hani ben dediğim gibi çoğu şeyi bu odada yaşadım, duyguyu. Ee, şimdi bırakacak, bırakıp gidecek olmak da biraz şey yapıyor. Yani aynı zamanda mutluyum çünkü çok güzel bir eğitim hayatı geçirdim. Güzel bir öğrencilik hayatım oldu. İlk iki sene bol bol gezdiğim, arkadaş gruplarımın çok güzel olduğu zamanlardı. İşte geçen sene birçoğu mezun olduğu için bu sene biraz daha böyle birkaç arkadaşımla sadece gezip edebildim, vakit geçirebildim. Ama yine de e, benim acısıyla tatlısıyla Ordu deneyimimi yaşadığım ev bu evdi. Genelde de bu odaydı. O yüzden burayı biraz size uzun tutmak istedim. Şimdi bir e, banyomu göstereceğim size. Ondan sonra yatak odamı göstereceğim. Sonra da bitiririz zaten. Evet, burası benim banyom. Umarım şu anda beni netliyordur. Biraz ışık yüzüme yüzüme vuruyor ve telefonun kamerasıyla çekiyorum. Kameramı yanıma almadım. Boşuna taşımayayım dedim iki gün için. Burası benim banyom arkadaşlar. Burada bir ütü masam var. Bir kalorifer, kaloriferim var. İşte havlum, yüzümü yıkadığım Alan, makyaj yaptığım bazen. Bu tarafa geleyim. İşte burada bir klozetim var. Ee, şurada bir duş aldığım kısım var. Şurada da genelde e, makyaj malzemelerimi, işte kişisel kozmetik ürünlerimi koyduğum bana yeten bir alan var. Yani banyomda dediğim gibi çok çekebileceğim bir şey <laughs> yok. Biraz küçük, bayağı küçük aslında ama duşumun falan geniş ve büyük olması beni mutlu ediyor. Çünkü hani sıkışık sıkışık, hani büyük evlerde bile bazen böyle sıkışık banyolar, duşlar var ya, duş yerleri var ya, hani onun olmaması benim için iyi oldu. Çünkü direkt şöyle bir alan, size gördünüz az önce. Şu an bir daha kamerayı çevirmeyeyim. Öyle bir alan olduğu için bana gayet yetiyor. Zaten tek kişiyim. Burası birazcık dar ama burada da çok bir şey yapmıyorum. Genelde elimi, yüzümü, dişimi fırçaladığım, bakımımı yaptığım yer sadece. Böyle. E, şimdi bir de yatak odamı göstereyim size. Burası banyom arkadaşlar. Burası da yatak odam. Şimdi oraya gireceğiz. Şurası da işte benim oturma odam oluyor. Kapıdan böyle giriyorum. Evet, hoş geldiniz. Burası da benim yatak odam. Ee, uyuduğum, kombinimi yaptığım, bazen yatakta yatıp yataktan çıkmak istemediğim günlerde bolca vakit geçirdiğim yatak odam. Ee, benim yatağım çok büyük arkadaşlar. Yani neredeyse iki buçuk kişilik. O yüzden oda da bir tık küçük olunca bu odaya koyabileceğim çok bir şey yok. Birazdan size göstereceğim. Gardırobum var karşısında. Onun dışında burada küçük bir masam vardı ama onu kaldırdım ben. Onun dışında hani bu odada çok bir şey yok aslında. Sadece yatak ve gardırobum var. Bir de şurada küçük bir sandalyem var. Bazen orada oturup işte dışarıyı falan izliyorum. Bir şeyler yazıyorum bazen laptopumu alarak. Şöyle çekeyim size yakından da. Burası benim yatağım. Burada çok sevdiğim iki tane peluşum var. Ee, biri işte kocaman pembiş bir ayıcığım. Doğum günü hediyesi olarak arkadaşlarım almıştı. Diğeri de geçen videolarımda da göstermiştim. Stitch. Stitch benim en sevdiğim e, animasyon karakterlerinden biri zaten. <clears throat> Sesim gitti. E, böyle bir yatağım var burada. İşte hemen yanında pencere var. Burada size bahsettiğim küçük sandalyem var. Ve burası da diğer penceremin olduğu kısım. Görüşürüz orada. Burada da gardırobum var. Hemen çekeyim, biraz dağınık ama montlarım, genelde sivitlerimin olduğu kısım burası. Böyle bir gardırobum var arkadaşlar. Şurada işte fazlalık şeylerimi koydum. Yatak odamda bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi küçük tatlı bir evim var. Ee, videoyu içeriden kapatmak istiyorum ama hadi bir içerideki odaya geçelim. Geri geldim. Dediğim gibi benim üç yıldır yaşadığım yaşam alanım, tamamen tek başıma tasarladığım küçük figürlerle, küçük çerçevelerle kendi zevkime göre Oturduğum, benim öğrencilik, hay- öğrencilik hayatımın yüzde yetmiş beşini, e, karşılayan, vakit geçirdiğim evim, bir artı bir öğrenci evim. Bu videoyu çekmeyi uzun zamandır planlıyordum ama bir türlü müsait olamadım bu dönem. Ve biraz sıkıştı açıkçası. Son ana denk geldi. Dediğim gibi bu videoyu kapattıktan beş dakika sonra eşyalarımı valizlerime yerleştirmeye başlayacağım. Yine de gitmeden önce hem en büyük sebebi bana hatıra kalması hem de size kendi hayatımdan bir şeyler göstermekti. Duygusalım açıkçası yani. Sonuçta aile evini de seviyorum. Kendi evimi de çok seviyordum. Ama dediğimiz gibi her güzel şeyin de her kötü şeyin de bir sonu var arkadaşlar. Ve ben o güzel şeyi bitirdim. İyisiyle kötüsüyle bitti. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Umarım küçük evimi beğenmişsinizdir. Ee, yorumlarınızı da belirtebilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Yorumlarınızı okumak, hani abone ve beğeniden çok beni yorumlarınızı okumak mutlu ediyor. Çünkü hani benimle bir şeyler paylaşıyorsunuz, benim anılarıma yorum yapıyorsunuz. Gerçekten bir bütün olduğumuzu hissediyorum. Bu kanalı açma sebebim de popüler olup işte influencer ya da şey olmak değil arkadaşlar. Tamamen sizinle vakit geçirmek üzerine açtım. Teşekkür ederim tekrardan izlediğiniz için. Eğer buraya kadar izlediyseniz çok mutlu oldum. Ee, yorumlarınızı belirtebilirsiniz, beğeni de yapabilirsiniz, abone de olabilirsiniz isterseniz. Sık sık video atıyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. <laughs>